Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi gümüşle başlayalım tekrar güne. Hatırlarsanız şurada bir direnç bölgemiz vardı, 22-28, 22-10 aralığından geçen. Bu bölge direnç olarak çalıştı. Şurada bir fitil atmış olsa dahi buradan tekrar satışları gördük. Ve şu an şu destek bölgemize 21.43, 21.18 desteğine kadar da satışları takip ettik. Şimdi bugün önemli olan şu 21.18 altında kapanışlar görecek miyiz? Yoksa şuradaki bu ters omuz baş omuz formasyonunun omuz desteğini çalıştırıp buradan tekrar geri dönüş başlayacak mı? Bunu yakından takip ediyor olacağız. Aşağıda 21.18 altında kapanışlar görecek olursak da 20.67, 20.45'lere doğru satışlar derinleşecektir. Ve burada bir çift dip olasılığını zaten uzun zamandır söylüyoruz, bekliyoruz. Şimdi burada şöyle bir işlem stratejisi uygulanabilir. İşleme girmemiş olanlar için 21.43, 21.18 ilk alım bölgesi olarak kullanılır. Bunun da altında 20.67, 20.45 güzel bir alım bölgesidir. Bu desteklerden paçal olarak alım yapılıp mutlaka 20.45 altına stop konmak zorundadır. Yalnız bakın bunu unutmayın. Bu riski göze alabiliyorsanız bu işlemlere girin. Aksi takdirde yukarıda 22.28 direncinin kırılmasını da bekleyebilirsiniz. Sonuçta bu şu son düşüşün bir düzeltmesi ve dolayısıyla buradan yeni diplere de gitme ihtimali her zaman var. Bu ihtimalden ötürü de 20.45 altına mutlaka stop konması gerektiğini unutmayalım. Eğer bu düşüş aşağıda 20.67-20.45 bölgesine kadar ulaşmadan bu bölgeden bir dönüş görürsek de gene yukarıda 22.28'in kırılımı alım için oldukça uygun olacaktır. Böyle bir harekette de mutlaka aşağıda 20.18 altına stop konulması gerektiğini unutmayın. Şu dar alan risklerini alamıyorsak zaten bu piyasalarda işlem yapmamamız gerekir. Şu an güzel bir fırsat verdiğini ben düşünüyorum. Burada bir çift dip oluşumu güzel bir dönüş sinyali olacaktır. Ancak tabi tekrar hatırlatıyorum, 20.45 altı kapanışlar mutlaka stop olunmalıdır. Burada gene aynı zamanda dün hatırlarsanız şu RSI'dan bahsediyoruz bir süredir. Bu RSI'nin destek bölgesi kırıldı, güzel de direnç yaptı ve şu satış sürecini de burada devam ettiriyor. Şimdi burada önemli diğer bir konu da RSI aşırı satış bölgesine geçiyor mu?
Eğer yukarıda şu aşırı alım bölgesine geçemeyen süreci takip ettikten sonra RSI'da aşırı satış bölgesine geçen bir süreçle karşılaşırsak o zaman burada satışların güçlenerek devam ettiğini, alıcıların hala güçlenemediğini, güçlü alıcının gelemediğini söyleyip burada düşüş trendinin de devam ettiği için ayrı bir sinyal olacaktır. Dolayısıyla aslında bu hafta çok önemli olacak. Buradan bir dönüş yapıyor muyuz? RSI'nin da aşırı satışa geçmeden dönüşünü takip edecek miyiz? Aksi takdirde RSI'nin burada aşırı satış bölgesine geçmesi ve fiyatın da aşağıda 20.45'i kırması tekrar bir satış dalgasının geldiğini ve şu son yükselişin şu düşüşün bir tepkisi olarak kalıp tekrar piyasanın satışa döndüğünü bize gösteren bir süreç de olabilir. İşte bu riskler mevcut, bu olasılıkları düşünerek şurada alacağınız riski iyi hesaplayarak işlemlerinize yön vermenizi tavsiye ederim. Şimdi buradan altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda aslında daha henüz bozulmuş bir süreç yok. 85-15 üstünde kalıcı olacak mıyız? Bakın şurada dar alana sıkışmış durumda. Burada Fibonacci %23.6 seviyesi var, 85-28'den geçen şu son yükselişin düzeltmesi. Şimdi buradan tekrar bir dönüş takip edecek miyiz? Dolayısıyla gümüşte de bakın şu alan destek olarak çalışacak mı? Bu önemli olacak. Bu bölgenin üstünde kalıcı olduğu takdirde de burada bir çift tepe ihtimali gündeme gelir. Bunu da uzun zamandır konuşuyoruz. Dolayısıyla bugün, yarın, yani bu hafta için şu alanı da altın gümüş rasyosunda takip ediyor olacağız. Üstünde kalıcılıklar sert hareketleri getirebilir. Burayı yakından takip edeceğiz. Şimdi gram gümüşe geçmeden önce bir dolar Türk lirasına bakmak istiyorum gene. Burada takip ettiğimiz direnç bölgemiz 16.45-16.40 aralığında. Bunun üstünde kapanışlar görecek miyiz? Bunu takip ediyorduk. Dün bu bölgeden bir miktar satış geldi. Hatta burada beklentimiz akşam vakti gene kamu bankalarından, Merkez Bankası'ndan bir müdahale gelir, satış gelebilir mi, derinleşebilir mi demiştik. Ancak artık müdahale dahi etmiyorlar. Dolayısıyla şu an için burada tutmaya çalışacaklar mı? Buna bakacağız bugün için. Yukarıda 16.45 önemli bir direnç. Bunun kırılması 16.77'ye kadar yükselişi getirir. Şu yatay bandın hedefi olacaktır burası. Yukarıda da çok önemli gördüğüm gene direnç bölgemiz 17.04 16.87'den geçmekte. Aşağıda da takip edeceğimiz destek bölgemiz 16.12 16.15 aralığı. Şu yatay bandın korunduğunu bize gösterir. Bu bölgenin kırılımı da tekrar şu dip hedefli bir satışı tetikleyebilir. Bu da 15.67. Bu daha geniş bir alanı takip etmemize sebep olacaktır.
Dolayısıyla aşağıda aslında 15.56 kırılmadığı sürece yönün yukarı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bunun da tabii gram gümüşe etkisi pozitif olacaktır. Şu an için gram gümüşte takip ettiğimiz destek bölgemiz 11.38-11.24 aralığında. Bu bölgenin kırılımı bir alttaki destek bölgesini 10.89-10.76'yı gündeme getirir. Bu bölge destek olarak çalışacak olursa buradan da dönüşlerde bir önceki tepeyi oluşturan 11.87-11.77 direncimiz var. Bu aynı zamanda bakın şu yatay bandında direnç bölgesi. Bu bölgenin kırılımı tekrar 12.30'lara doğru hareketleri hızlandıracaktır. Aşağıda da 10.76'nın kırılması bakın şuradaki talep bölgesinin daha güçlü bir arza dönüştüğünü bize gösterir. Dolayısıyla 10.76 kapanışlarda satışların daha derinleşme ihtimalini gündeme getirecektir. Ancak dolar Türk lirasındaki o güçlü duruş, yukarı yönlü hareketler bu tür düşüşleri törpüleyecektir diye düşünüyorum. Ons gümüşte bir çift dip olasılığından konuşuyoruz. Oradaki o satışları dolar Türk lirasındaki yükselişler törpüler ve dolayısıyla gram gümüşte de satışların daha sınırlı kaldığı bir süreci takip edebiliriz diye düşünüyorum. Evet, gümüşten bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.